Devam.
Siz oyunu Twitch'ten mi aldınız?
That's great.
Sadece arkadaşlar yaptım.
Nimo'dan aldım. O ne demek? Sen ne diyorsun ya? Direkt Steam'den aldın ama.
Ben Twitch'ten aldım bu arada.
Nasıl Twitch'ten aldın lan? Ben
Kanka Twitch bildirimlerime baktım, Ultimate bedava yolla.
bedava
İade ettim mi? Ettim oğlum tabi bak. Enayi miyim amına koyayım ben? Geri alacağım işte şeyden. Bak. Satın al diyor. Oyun inik ama satın al diyor. Allah Allah. Twitch'e gireyim de bir alayım onun şeyini, girmedim daha.
Yollamışlar oyunu.
Ananı o, o kadar oyunu vermişler. Bir de üç yüz lira para mı vereceğim lan ben ona?
Sen parayla mı aldın?
Ben de, ben iade ediyorum. Ben çıktım, iade ettim.
Hayır hayır dur dur.
Çıktım çıktım.
<laughs> Hayır dur dur.
Çıktım. Bana hiçbir e, şey yapamaz bunu. üç yüz kırk dokuz liraya oynatamaz oyunu. Çıktım. Girenin anasını siksinler.
Hayır hayır.
Hayır, oğlum girmem. Öyle bir şey olmaz eray, öyle bir şey olmaz.
girmem, Girmem. Girmem.
Very, very pissed off.
Havli.
Senin ben götünü sikeyim amcık herif.
Arkadaşlar Sigma kuralı yirmi üç. Gökten yemeği sakın bırakmayın.
Osman, Osman. Chesterfield.
Ya ne alaka ya? Ne alaka ya?
Chesterfield.
Chesterfield lan. La yukarı aşağı desene la.
Chesterfield.
Chesterfield ne la?
Chesterfield.
Ben bilmiyorum oğlum, hangisiyse söyle, şu mu?
O de Chesterfield, Chesterfield.
Şu mu la?
Chesterfield.
Bak amına koydum seni, tutmuşsun lan mısın lan fıttırı. La hangisiyse söyle de alayım vereyim la. La şunu de aşağı yukarı.
Chesterfield.
Ben bilmiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam be ya.
Vay amına koydum çingen orospu çocukları.
Ya ben bu adamı yayını çıkaracağım da ben korkuyorum ya. <laughs> Vallahi billahi. Kes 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 kes. Evet.
Hayaller uyan gitti zalimler.
So I asked my dad for a Lambo for my birthday, and he gets me this. The doors don't go up. It's used.
Allah Allah, derde bak ya.
I don't know why he doesn't love me.
Sinirli, fıttırıyor, deliriyor. Bizi babanıza bırakıyor.
Ederinden fazla değer soytarı ikram eder kardeş.
Sıkıntı.
Drop top, drop top, smoking no cooking the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody with the trigger, nobody.
Ya biraz insanlara karış, bu gezi bu telefondan çıkarmışsan. Ya bu nedir yani, bu telefon nedir ya?
Baba siz insan mısınız?
Yo biz yarrak.
bin dokuz yüz seksene gelecekte uçan arabalar olacak. iki bin yirmi tarihinde ilk çevrim. <laughs>
Atal Kara. Atal Kara. Atal Kara.
Ya bu
She me up like it's Benny Bachi. Sorry about that.
Hala izliyor muyuz? Evet.
Sorry about that. Sorry about that.
Okay, okay. Linga linga. Linga ling. Linga linga Xbox Lex Face. Linga ling. Linga linga zini dini meni. Linga ling. Linga linga yukhabbalame. Linga ling.
Pepsi bottle, a Coca-Cola glass. I don't give a damn.
Tüm izini bırak bakalım. Oo, çalkala. Hadi gidelim. <laughs> Yürü yürü yürü. Lan lavuk yok lan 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 lan.
O siktir.
Alo.
Çocuğa çıplak resimlerini atmış. Yanıyorum gel. Geber orospu. Sana beşi odunu lazım. Beşi odunu.
Bu korona ne hale getirdi anlamadım ki ya. Duruyoruz arabanın içi buğulanıyor falan filan. Sus amına.
Bu ne ya? Kız arkadaşım bir ve birde beni yenebileceğini sanıyor. <laughs> Oynayışa bak ya. Ananı sikeyim. Burada hiç şizofren olur mu? Doğru. Bilmiyor abi. Aa bugün ne oldu biliyor musun? Arkadaşım telefonumu aldı, mesajlar okudu ve seninle flörtleşiyoruz sandı. Aynen.
Size özel ödül. Yenge mi? Yenge mi?
I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass.
Size için olan bölümü bitmiştir. Sırada ne var? Ananı.
I, I see this as an absolute win.
Var var var. Kendine göre.
Bizim I Q derecemiz kaç biliyor musun? doksan, seksen dokuz geri zekalılık seviyesi. Bu halk bunlara layık, böyle gidip gelecek. Dolar olmuş on dört lira on beş lira. Bundan yirmi sene evvel Ruslar, Ukraynalılar buraya fahişeliğe geliyordu. Şimdi tatile geliyorlar ve biz onlara hizmet veriyoruz. Hizmet veren insana ne denir biliyor musun? Hizmetçi. Biz Avrupa'nın hizmetçisiyiz. Buradaki insanların hepsi aç. Karnım doyan diyen de kölelikteki yaşam tarzıyla. Ben yüz tane hayvan bakıyorum. Onların da karnı tok. Bizim toplumumuz bu. Şükredecek. Neden şükredecek? Yok gerekirse soğan ekmek yiyeceğiz diyor. Efendileri bin odalı saraylarda yaşasın, ejder meyvesi yesin, hanımları yirmi beş bin dolarlık çanta alsın diye soğan ekmek yemeyi kabul ediyor da ben kabul etmiyorum. Ben insanım. İnsanca yaşayacağım.
Doğrusu tabii canım. Doğru söylüyor abi valla. Biz bu abiye bir daha hak vermiştik, yine hak veriyoruz. Vallahi billahi. Alalım şunu da.